KÜTAHYA İl Emniyet Müdürlüğü personeli Türk Polis Teşkilatı'nın 177. kuruluş yıl dönümü ve Polis Haftası dolayısıyla kan bağışında bulundu. Menderes Caddesi'ndeki Şehit Mehmet Kartal Polis Merkezi önüne konuşlandırılan Türk Kızılay'ının kan bağışı tırına gelen çok sayıda emniyet personeli kan bağışı yaptı. KÜTAHYA Belediye Başkanı Alim Işık da kan bağışı etkinliğine katıldı. İl Emniyet Müdürü Necmettin Koç kan bağışına dikkat çekmek için bağışta bulunduklarını söyledi.
Teşkilatımızın kuruluşunun 177. Yıl dönümünü kutlamaktayız. Bu hafta değişik etkinliklerimiz olacak. Bu ilk etkinliğimizden bir tanesi de kan bağışında bulunmak. Arkadaşlarımla beraber, personelle beraber kan bağışında bulunuyoruz.
Türk Kızılay Kütahya Şube Başkanı Talha Tekin de özellikle Ramazan ayında yapılan kan bağışının oldukça önemli olduğunu hatırlattı.
Ramazan aylarında kan organizasyonlarımızda herkesin oruçlu olması nedeniyle bir düşüş yaşanabilmekte. Bu düşüş de göz önüne alınarak kan verme araçlarımız merkezde, spor kentte Ramazan ayında da hizmet vermekte. Kan vermek isteyen vatandaşlarımızı bekliyoruz. Bir Ramazan'da programımız oldu.